İbrahim Kalın, hemşerim olması hasebiyle çok da AKP üzerinden eleştirmek istemediğim İbrahim Kalın, 71 doğumlu naif bir bürokrat ve siyasetçi. Ayrıca gerçekten de AKP içinde hamaset yapmadan elinden geldikçe yapıcı olmaya çalışan devlet terbiyesi almış bir isim. Müzik ve basketbola olan ilgisi herkesin malumu. Ayrıca Armağan Çağlayan ile yaptığı söyleşi de devlet adamı imajını tescilleyen bir röportaj olmuştu. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde 1992 yılında lisans eğitimini tamamlayan Kalın, yüksek lisans tahsilini de İslam düşüncesi ve felsefe alanında Malezya'da tamamladı. George Washington Üniversitesi Beşeri Bilimler ve Mukayeseli Felsefe alanında Molla Sadri'nin bilgi teorisi ve anti-subjektivist bir epistemolojinin imkanı başlıklı teziyle 2002 yılında doktor oldu. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi'nde akademik araştırmalar yapan Kalın, College of the Holy Cross, Georgetown Üniversitesi ve Bilkent Üniversitesi'nde İslam düşüncesi ve İslam-Batı ilişkileri üzerine dersler verdi. Toshiko Izutsu'nun İslam'da Varlık Düşüncesi ve Şazeliye Tarikatı'nın Derkaviye kolunun kurucusu Mulay el Arabi et Derkavi'nin Bir Mürşidin Mektupları adlı kitabı ile Halil İnalcık'ın İstanbul Bir İslam Şehri adlı makalesini Türkçe'ye çevirdi. 2005-2009 yılları arasında Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı'nın kurucu başkanlığını yaptı. 2007 yılında İslam ve Batı başlıklı kitabını yayımladı. Bu çalışmasıyla Türkiye Yazarlar Birliği'nin Fikir Ödülünü kazandı. Zaman Gazetesi'nin İngilizce baskısı olan Today's Zaman'da köşe yazarlığı yaptı. Evet, her AKP'li ismin yaptığı gibi o da bir zamanlar FETÖ ile güzel ilişkiler yürütüyor ve FETÖ tarafından kandırılıyordu. Tabii bu benim tespitim olmakla birlikte aynı zamanda da bir temenni, umarım kandırılmıştır. Her neyse, yeni atanmış çiçeği burnunda MİT müsteşarımızı ve hemşerim olan Kalın'ı AKP üzerinden sıkıştırmak olmaz. Ayrıca evli ve 3 çocuk babası olan İbrahim Kalın 2014 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Büyükelçi sıfatı verilerek Cumhurbaşkanlığı sözcüsü tayin edildi. Şimdi ise hepimizin malumu, o artık bir MİT müsteşarı. Gelelim benim İbrahim Kalın'ın bu göreve gelmesi hakkındaki yorumum. Erdoğan'ın yerinde olsam açıkçası ben de Kalın'ı MİT müsteşarı yapardım. Zira Kalın'ın bürokrasi geçmişi ve devletin devamlılığı ilkesine bağlı bir entelektüel olduğunu düşünüyorum. Umarım babaannemin bile telefonunun dinlendiği düşüncesini silip atacak adımlar atar, Siyasetten uzak durur ve MİT'in teknolojik gelişmelerle yenilenmesi ve uluslararası arenada çok daha aktif bir pozisyona gelmesini sağlar. Önümüzdeki yıllarda icraatlarını Reel Medya kanalında hep birlikte tartışabiliriz. Ben Abdullah Güllü. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İbrahim Kalın'a da yeni görevinde başarılar diliyorum.